Merhaba arkadaşlar. EYT meselesinde gerek Milliyetçi Hareket Partisi içinden, gerek AK Parti içinden, gerek Cumhur İttifakı içinden son günlerde bazı atılımlar var, bazı adımlar var. EYT meselesine 2022 yılı içinde çözülecek gözüyle bakan bir iktidar var. Peki nasıl bir çözüm yolu düşünülecek? Peki nasıl bir formülde el sıkılacak? Bu konu hakkında yeni açıklamalar, yeni söylentiler, yeni kulis belgeleri gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Erkek için 9000 iş günü, kadın için 7200 iş günü formülü öne çıkıyor arkadaşlar. Tamam, EYT mağdurları 99 öncesi bütün hakların iade edilmesini istiyor. Ama geldiğimiz noktada iktidar kanadı mutlaka bir formülde anlaşılsın, bir formül çalışması yapılsın diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz AK Parti içinde milletvekilleri oy kaygısıyla daha çok EYT meselesini biz çözeceğiz demeye devam ederken bürokratlar, Çalışma Bakanlığı ne yazık ki EYT meselesini kaynak problemiyle gözümüzün önüne getiriyorlar. EYT çalışmasının gündeme alınması milyonlarca kişiyi heyecanlandırıyor tabii ki, ama geldiğimiz noktada bir formülde mi anlaşılacak? Yoksa EYT mağdurlarının tüm hakları mı iade edilecek? Orası hala muamma arkadaşlar. Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığı EYT'nin maliyetini hesaplamaya gelen açıklamalarla başlamıştı. Yapılan bir habere göre EYT'de yeni geliştirilen formül maaş kesintili erken emeklilik formülü de olabilir diyorlar arkadaşlar. Tabii ki burada bizim söylediğimiz erken emeklilik meselesi tüm vatandaşlar için erken emeklilik değil. Aslında burada bir erken emeklilik yok. EYT mağdurları haklarını istiyorlar. Ama hani millete anlatırken bu bir erken emeklilik. Bu insanlar çalışmadığı halde erken yaşta emekli olmak isteyen kişiler diye lanse ediliyor ne yazık ki. Umuyoruz bundan artık vazgeçilir. Kısmi emeklilik ile 3600 günü tamamlayan kadınların 50 yaşında, erkeklerin 55 yaşında emekliye ayrılması da öngörülüyor. Tabii ki bu formüller çok konuşulur. Daha üzerinden, köprünün altından çok su akar. Umuyoruz EYT mağdurlarını üzmeyecek bir formül olur arkadaşlar. Umuyoruz EYT mağdurları artık tamam, biz hakkımızı aldık. Artık huzur içinde, refah içinde evimizde oturabiliriz, emekliliğimizin tadını çıkarabiliriz diyebilecek bir formülde anlaşırlar umuyoruz arkadaşlar. Peki sizin beklentileriniz neler? AK Parti'nin, Cumhur İttifakı'nın, Milliyetçi Hareket Partisi'nin aklındaki geçenler neler? Fikriniz var mı? Beklentilerinizi de aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.